Çok yıprattı bu süreç, çok yıprattı bizi.
Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun yönettiği soruşturma sonrasında Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin varlıkları dondurulmuş ve yurt dışına çıkış yasağı gelmişti. Önceleri umursamaz tavrıyla dikkat çeken Dilan Polat cephesi soruşturma sonrası paylaşımlarında değişikliğe gitti. Hatırlanacağı gibi Dilan Polat'ın kız kardeşi yaptığı paylaşımda uyuşturucu içtiğini itiraf etmiş ve polis ekipleri tarafından gözaltına alındıktan sonra serbest kalmıştı. Dilan Polat'ın erkek kardeşi Can Doğu ise sosyal medya hesabından ağlayarak bir video paylaştı ve yaşananlara sitem etti.
Çok yıprattı bu süreç, çok yıprattı bizi.
İşte o görüntüler.
Çok yıprattı bu süreç, çok yıprattı bizi. Her zaman kıskandılar, her zaman, her zaman başarılarını kıskandılar. Abla katlanamadılar. Onların başarılarına hiçbir şekilde katlanamadılar. Biz ne yaptıysak hep kendi başarımızla yaptık. Kimseden hiçbir şekilde bir şey yapmadan, yardım almadan.